Baba bakıyorum sineklerden korkuyor oldun.
Yok yok, ben <laughs> sinekten korkuyorum. Sinek, <laughs> sinektir ama mideyi bulandırıyor.
<laughs> Peki baba şimdi bize biraz biberi anlat.
E, gördüğünüz gibi bu acı biber. Yani Hollanca Spaans Peper.
Yani İspanya biberi.
İspanya şortu yani çeşidi.
Evet.
Bunu dördüncü ayda dikimini yapıyoruz. on ikinci ay sonuna kadar toplaması. Ondan sonra yıkım.
on ikinci ayından sonra yıkıyorsunuz.
Yıkıyoruz. Ondan sonra yerine yine kışlık şeyler. Bunun ilk dikiminden iki üç hafta sonra bir ilaçlamasını yapıyoruz. Ondan sonra e, daha ilaç, yani biyolojik ilaçlar kullanıyoruz. Biyolojik şeyler. İlaç değil de şu an gördüğünüz ne ne
Ho- hormonlu ya da çabuk, çabuk yetişmesini sağlamak falan gibi bir şey değil, değil mi?
ne? Bunun içinde böcek var.
Onun kendi içinde böcek var.
Bu böcek, böcekler çıkıyor bunun içinden, yayılıyor.
Evet.
Ee, zararlı böcekleri öldürüyor.
Onun şu anda onun içinde böcek var.
Şu an içinde çıkmıştır. Çıkmış zaten, yaprakların dikkatli o mikroskopla baksan
Evet.
faydalı böcek satın alıyoruz.
Evet.
Zararlı böcekleri öldürüyor.
O faydalı böcekler bu biberin üzerinden dolaşıyor. Biberlere zarar vermeden iç üzerindeki zararlı böcekleri yok ediyorlar.
Yok ediyor. Çünkü çok zarar veren böcekler var.
Evet.
Bunu ilaçlamak da pahalıdır. Aslında bu da pahalı bir sistem ama aynı zamanda biyolojiktir. Sağlık konusunda olsun.
Evet.
Ee, bir de bunları yaptığın zaman devletin ve yüzde kırk bir yardımı oluyor.